Herkese merhabalar. Bugün son dönemlerin en popüler konularından biri olan akıllı mercekten bahsetmek istiyorum. Çünkü hastalardan gerçekten oldukça yoğun soru alıyoruz bu konuda. Akıllı mercek ne demek? Gerçekten gözün içine takıldığı zaman akıllı hareket mi ediyor? Akıllı görmemizi mi sağlıyor? Hayır. Burada tabii ki bu tabirin söylenmesinin nedeni uzak, orta, yakın bütün ara mesafeleri görmemizi sağlayan bir mercektir. Peki biz bunu ne amaçla takıyoruz? Hastalara neden takıyoruz ya da bize nasıl talep geliyor? Normalde hastalarımız elli yaşından sonra özellikle gözlük numaralarının hızla arttığından şikayetçidir. Hepimiz bunu yaşayacağız tabii elli yaşından sonra. Fakat geçmişte uzak problemi olan hastalarda ise bu çok daha yoğun bir şekilde yaşanıyor. Numaraları dörtlere, beşlere, altılara kadar çıkabiliyor hastaların. Ve artık gözlük onlar için sınırlayıcı bir e, neden oluyor. Hayatlarını rahat yaşayamıyorlar. Özellikle sporla uğraşan insanlar çok daha kısıtlandığını söylemeye başlıyorlar. İşte bu noktada akıllı mercek gerçekten akıllı hareket eder. Çünkü size gözlükten bağımsız bir şekilde hareket etmenizi sağlar. Peki biz bunu nasıl yapıyoruz? Normalde daha önceki videolarımda katarak cerrahisinden bahsetmiştim. Aslında katarak cerrahisinin birebir aynı tekniğiyle yapıyoruz. Burada tek fark yaratan şey mercek. Merceğin özelliği biyomedikal mühendisliğince üretilmiş uzak, orta ve yakın mesafeyi çok güzel bir şekilde ayarlayarak görmemizi sağlar. Bundan birkaç yıl önce ortaya çıkmış multifokal dediğimiz ya da çok odaklı dediğimiz merceklerde bazı problemler yaşanıyordu. Mesela gece araba kullanırken hasta hareler, halolar gördüğünü, yansımalar yaşadığını söylüyordu bize. Ee, ve son iki yılda ortaya çıkan yeni yapılmış merceklerle gerçekten deneyimlediğimiz kadarıyla da e, hastalar çok mutlu ve gözlüksüz yaşamlarına çok güzel devam edebiliyorlar. Peki biz kimlere bunu yapamayız? Asıl burası çok önemli. kırk elli yaş arasındaki hastalar bize taleple geliyorlar ama ben etik olarak takılmasını çok e, desteklemiyorum. E, ben de kırk üç yaşında biri olarak hani bunu e, gözüme bu yaş için taktırmazdım. Ama elli yaş üzeri için gerçekten çok efektif. Diğer kısımda yetmiş yaş üstü hastalar için bunun düşünülmesi gerekir. Hastayla güzel güzel görüşmek gerekir. Çünkü yaş ilerledikçe her şeye adaptasyonumuz gerçekten e, çok zorlaşıyor. O yüzden yetmiş yaş üzeri hastalara takılmasında biraz e, düşünmek gerekir. E, ve asıl önemli olan diyabetik hastalara, yani çok ileri diyabetli hastalara bunu e, takmayı tercih etmiyoruz. Bunun da nedeni ileride kanama yaşadıklarında göz içi kanamalar, damarsal problemler. E, ben de kendim vitrektomi cerrahı olarak görüş alanımızı daralttığı için bu merceğin bu yaşlarda takılmasını çok desteklemiyoruz. Ama onun dışında gerçekten gözlüğe bağımlı olmuş elli yaş üstü hastalar için e, inanılmaz kolaylık sağlayan e, güzel bir yöntem. E, bence bir şans verebilirsiniz gözlerinize diye düşünüyorum.